Sizlerle vakit geçirmek bence çok çok kritik. Biz tecrübelerimizi size ne kadar çok paylaşabilirsek siz de en azından daha ileride doğru kararlar verirsiniz diye düşünüyoruz.
Aşağıda üretim sahasını görün, üretirken nasıl ham maddeler kullanıyoruz, ekip neler çıkartıyor, iş akışımız ne? Genel olarak sektörle ilgili bir bilgi sahibi olun istiyoruz. Bir tasarımcı olarak da bence bu mobilya sektörünün gerçeklerini burada görmek, üretim sahasını gezmek, ekiple tanışmak, sektörle ilgili genel bilgi edinmek bence çok kıymetli.